<coughs> Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Süleyman Serin'den gördüm. 2 mega kutuyla bazı ödüller falan verecekmiş Brawl Stars. Böyle şeyler olacakmış. Bunları anlatacağım. Bir de 30. sezon bittiği için ödüllerimi toplayacağım. Bir de arkadaşlar normalde çok bağırmama rağmen sesim çok az çıkıyordu. Ama ses sistemini düzelttim, merak etmeyin. Artık sesim çıkıyor olması lazım. Şimdi Brawl Stars'a bir girelim. Hokus pokus. Hemen açılan Uğuz. Evet arkadaşlar, açılıyor gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar <coughs> sesimi düzelteyim. Şu anda duyduğunuz gerçek sesim. Sürekli videolarda kötü çıkıyordu. Şimdi arkadaşlar açıyorum hediye ödüllerimi. Ben daha önce yanlışlıkla tıkladım da bir oyuna girerken. Hadi ne çıkacak? Hadi. Arkadaşlar sizin şansınıza. <gasps> Bu Star Hediyesi full sizin şansınıza açıyorum. Bu sizin şansınıza. Bu sizin şansınıza. Sizin şansınıza. Allah Allah ya. Şanssızlık geldi arkadaşlar. Herhalde ben attığım için. Bu sefer hadi tıklayın. Ekrana tıklayın bir. Bakalım olacak mı? 3, 2, 1 tıkla. Ya arkadaşlar yine 3, 2, 1 tıkla. Geç bir. Oha. Neyse arkadaşlar ya. Neyse. Oh, wow, wow, wow. O haber neymiş bakın. O düşündüğüm şey mi? Ha, Sünger Bob Kara Pantolon etkinliği bitti. Arkadaşlar bu arada bildiğiniz kadarıyla ben sezonlardaki bu şey her şeyi biriktirdiğimden bu en baştaki şeyi almayacağım. Korkunç öyküler. Oo. Oh be. Yes. Arkadaşlar. Oo. Arkadaşlar. Ben düşük kupalar var. Mısırlarda diye falan sıramalarda kötüler diye mısır da yerimi. Yine de değiştireceğim artık, bıktım. Ben de kendi yerimi konumu değiştir. TR.
TR Türk değil. Tamamdır. Aa, şu yeni sezon şey gitsin diye tıklıyorum da olmuyor arkadaşlar, şu şey almadan. Evet arkadaşlar. Yeni etkinlik. Şimdi Brawl Stars'ın vereceği ödüllerden size bahsedeceğim. Şu yeni etkinlikleri aydınlandı. Yeni sezon diyor. Yeni sezon şeyleri neymiş? Bakacağım, merak ettim. Sınırsız aksesuar. He, anladık. Bu sanki vardı ama. He, vardı aynı. Momentum da vardı. Evet. Sadece sınırsız aksesuar yeni eklenmiş arkadaşlar. He, şu yeni sezon şey gitti. Bu arada arkadaşlar yanlışlıkla videoyu durdurdum da. Ay, harita oluşturucu değil. Şu anda diyeceksiniz niye lider tablolarından. Ay, lider tablolarında değildi. Nasıl? Arkadaşlar aşamanın niye o sıralamasına bakıyorsun diyeceksiniz. Neden söyleyeceğim. Tabii nasıl sıralamaya bakıldığını bulursam. Arkadaşlar bulursanız, biliyorsanız nerede olduğunu söyler misiniz ya? Biliyordum da bayağıdır oynamıyorum. Bu değil. Arkadaşlar ben bir bulup geliyorum. Arkadaşlar daha biraz önce baktım ya. Hatırlamıyorum vallahi. Dur yine uğraştım biraz. Arkadaşlar başından beri sadece önce şuraya sonra buraya tıklamam gerekiyormuş ya, hatırlamıyorum. Neden baktığımı sorarsanız arkadaşlar. Birinci neymiş yerel çevrede? Oha! Sadece birinci mi efsanevi? Sadece bakayım dedim. Arkadaşlar benim acilen 11 tane 11 tane böyle savaşçı biriktirip ki paramı biriktirdim diye hatırlıyorum. Biriktirip biraz kasmam lazım çünkü Brawl Stars efsanevi olanlara Mandy verecekmiş galiba, öyle bir şey yani. Mandy'di herhalde.
Şimdi arkadaşlar yükseltme yapacağım. Mesajı koyacağım. Allah seç değil be. Rico. Yükselt. Yükselt. Çok para harcıyor ya. Yetmeyecek işte. Yok arkadaşlar. Ben her türlü alamayacakmışım. Ama özel olarak dükkan 2 mega kutu vereceğim dedi. Acaba şimdi vermiş? Ama herkes ücretsiz sushi. Ama bu cidden ücretsiz. Oo. Arkadaşlar benim hafta içi bu arada tablet yasak olduğundan çok fazla video çekemiyorum. Tamam. Tekliflerde ücretsiz gelmiş. Gelmiş arkadaşlar 2 mega kutu gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bence şu kamp küreği aksesuarını alayım ya. Güzel bir şeye benziyor. Tamam. Bence daha iyi bir şey. Bence arkadaşlar bayağı iyi bir şey. Mortis'te falan bir yerde genellikle sürekli arkadaşlar okulda da bayağı yoruldum, yorgunum yani. Çok aklım o yüzden unutuyorum. He arkadaşlar Mortis'le mesela sürekli bir yerde sıkışıyorsa en sonunda ve kaçma için mermin dolan kadar çoktan düşman seni öldürüyor. Aslında bayağı iyi bir şey. Saçma bir şey benzese de. Tamam. Şimdi o tekliflerdeki 2 mega kutuyu açacağım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar açıyorum. Hadi hadi. Diğerini sizin şansınıza açacağım. <gasps> Parladı arkadaşlar. Bunu sizin şansınıza açıyorum.
Arkadaşlar çok şanslısınız ya Otis. Sizin şansınıza istedim keşke bunda. Sizin şansınıza. Sizin şansınıza. Kötü. Sizin şansınıza, sizin şansınıza. Öf arkadaşlar ya. De koç tane elmas mı? 50 elmas mı oldu? Arkadaşlar o teklif artık alabilirim. Çok çok şanslısınız ya siz. Vallahi. Allah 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 Allah. Çünkü bir de arkadaşlar yani 117 TL elmastan düşmüş. Bayağı büyük bir indirim. Bir tane elmasım kaldı. Onu da kullanmayayım yani. Ne etkin geldi ve yine. Orada arkadaşlar niye ikide bir Knockout 5'e 5 falan niye buraya geliyor artık? Normalde şu solda bir yerde olması lazım. Şimdi normal kupa bilmem neleri. Kupa etkinlikleri yerinde. Mega Kumbara'ya kaç gün kalmış ya? 6 gün 18 saat. Geç biliyorum da. Böyle neyse. Aynı. Aynı kulüp aynı. Klasik. Neyse arkadaşlar. Bu video biraz bilgilendirme videosu oldu. Şimdi bye. Bu video bitti. Bu arada arkadaşlar genellikle videolarımı cam yükleme istemediğinden geç yükleyebiliyorum. O yüzden yani tarihi bugün 4 Ekim Cuma günü yani söyleyeyim genellikle geç yüklediğimden. Neyse şimdi bay bay.